Evet bugün ya sanandaysa bölümü çi çekiyorum. Kuzenim yeniden. Hani. Hani. Saf safıyla video. Tamam. Ben şunu bıraktım. Neyse Selam. Çekeyim. <laughs> canavar, canavar kamyonum var. Aa evet. Bulmuştum. Bicycle, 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 bicycle. Aslında Cevap Kamyonu'na da orada gire, girebilirsin. Boşver ya, boşver ya o zaman. O zaman herkes de. Gidemez çünkü çok büyük. çok hızlı gidiyor. Ona spora gidersin belki ama açın olur. Ooo oh, araba süper. Hangi? Sana vuran. <laughs> Bana vuran. Gel <laughs> lan. Aa. Polis de varmış. Hemen polisi görünce tabii kaçar o da. Kas gelişti. Şimdi sen burda Aslında buradan Avustralya'ya gidebilirim. Evet, gitsene. <laughs> tamam. Süper! <laughs> Aslında çok güzelmiş. <laughs> Değil mi? Kısa yol. <laughs> Aynen polisten de kurtulduk Allah. Hadi buradan ben aşağı gidelim. Öyle neye gidersek gidiyoruz değil mi? Aynen. Hiç kimse bizim önümüze gelemez. Oh su varmış ya. Oo oh, şurada bir kanal var oraya gidelim. Boş ver evet. O zaman şeyini al. Haydi şöyle. Sudan mı? geç. Sen geçmeyeceğim yalnız. Kafana koy bunu. Şu yoldan gideceğim. Yani. Evet. O kapalı ora. Oradan geçelim. Çok iyi. Çok iyi dedim. Bu arada çok iyi demedim. Çok iyi. Sen Patlamış mısırlar var. Çok filmi. Yedi dede. Evi. Eliflerin evinde. Lütfen gelin. Bugün saat 3. Aslında buradan çıkabilirsin. Neden? Buradan. Evet de. Çık. Bisikletsiz. Hayır, bisikletsiz. Sonra da. oraya bir a, um, adam şş, araba koyarsın. Tamam. Suya geçilmiyor. Geçilmiyor. Yazık. o <laughs> Geçilmiyor. <laughs> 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 Evine mi gidiyorsun? Hayır, başlatıyorum. Bir... Ya dağdan kaymak çok güzeldi. Os os. Ay, kapı. Oo, şeyli, Alman <laughs> takımı. Evet. Kırmızı sarı. Million <laughs> <gün> olsa <laughs> <dip. gülüyor> Yönünü değiştirdi adam korkudan. Oo bayağı güzel. Polis var. Şiş. Oo. Ceza almıştır. Bana mı? Ben size yardım etmek için yaptım. Öldürdüm. Öldürdüm ben. Ne zaman ya ne zaman öldürdüm? Ne zaman geri yaptım? Öküz. Yardım ettim şurada be. Bin arabaya. Sen nereye götürse bin oraya. Şuna bin o zaman. Vurmadan. Taksi götürsün. Götürmüyor. Şuradakiler Evet bunun arkasına bin. Yürü lan. Götür bizi uzaklara. Nereye gidiyor acaba arkadaşlar? Bir bakalım. Görürse de. Devaç gidiyorlar. Bu da yavaş gidiyor. Ha. <laughs> Şu kıyaşa. <laughs> Sen de gel. <laughs> <laughs> polis görürse yalnız ceza kunden wieder und polizistheramt zezaa yazaram Hadi ya yazar yazar. 3 yıl sonra ama alles bile yapmamak ama hayır. Seni götürüyor her yere. O iyi de gidiyor. Eski yerlere. Otur istersen ama yok. Nereye gidiyoruz? Şuraya girseydik. Hı -hı. Keşke böyle bir katil arabaya binsek. Çok yavaş Çok gidiyor ya. Giderdi. Vur acaba ne kadar hızlı gidecek? Aa, yok, vurma. Polis falan değil mi? Hı -hı. Haberi yok adamın. yurt dışına gidiyor. Teşekkürler abi. Bize götürdük. Uy. Biraz şey falan yaptı öldür. Bazen. <laughs> oh, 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 the famous ring here. <laughs> Bana geliyor onlar. Go, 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 go. <laughs> Hadi. Sana. Atacağım da ateş edeceğim. Yok etme. Hadi ye şimdi. Hadi ye şimdi. Neredeler? Hii. Polis. Ne i̇şte güzel bir gidiyordu adam. Bir şey, bir şey, bir şey. Ya kendi <laughs> durdu bana ne?

çok güzel yerlere gidiyorsun. Onu söylemek isterdim. Bu daha güzel hem. kapalı yağmur yağarken. Ay ton it. Ez onu. Hincem. <laughs> Vivi Hey dostum. He. Bana değil, bana değil. <laughs> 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 Bunun üstüne bin. <gülüyor> <gülüyor> Hayır hızlı giden var ya o hep o hızlı gidiyor ya. Puan ezdi fazla, seni. Abi lan! Git hızlı git. Aferin. So, yeah. <laughs> evet.

Bak ne güzel gidiyorsunuz. Taksiye binsek. <laughs> Adamın şöyle bak gökyüzü pes pembe. <laughs> ben <Bir de> seni <laughs> evine götürüyormuş. Hadi be. Adam fark etti. Hadi Bir, bir, bir saniye ben şimdi kenara çekeyim siz. Suya at. Atamıyorum. Buna bin. Önüne. Oh bir önle. Hayır, kaçtı. Şişt. Kamyona da bin. Kamyona bin. Hayır. Araba. Motor. Motora binmedi gitsin. Bu daha iyi. Baş, baş, baş. Şuradaki kamyona bin. Nasıl? Bin işte önle. <laughs> Hadi. Hadi. Hayır. Hayır. Kamyon. Şşş. Bana binebilir miyim ah. bu geriye gidiyor. Ah. Buna gideceğiz. Buna bin. Bin üstüne. Hop. Götür. <laughs> Götür lan beni. Aferin. <laughs> 12 계속 k i k a oldu. o 아 a kapatalım mı? Ha evet arkadaşlar